Gece olup gözlerine yenik düştüğümde uykusuzluğa seni gökyüzünden alıp düşlerime emanet ediyorum Kelvu abi. Gözlerimden uzaksın belki ama daima yüreğimdesin, unutma şekli. Beyler, bayanlar, aşağı kayanlar. Bir gün e, Rusya'dayız. O zamanlar iki bin on yedi, tamam mı? iki bin on yedi e, yaz, yaz mevsimi, ilk dört takım Rusya'ya Twitch Rivals'a gidiyor. Biz de üçüncü müydük, dördüncü müydük, ne serde kimse bir şeydik işte. Yani Rift Rivals'a gittik. O zamanlar hangi takım vardı? Biz Aurora yani, Sup, Crew üç oldu. Başka kim vardı? Fener dört, tamam. dört takımdık. Gittik. O zamanlar e-sporun yemin ediyorum prime dönemleri o kadar zevkliydi ki. Ya şimdi oraya gittiğimiz dört takıma bak. Fener, yani her takımda hani yakın olduğumuz adamlar var. Fener'de var işte Berke var. Başka kim vardı Fenerbahçe'de? İşte Fener'den Berke, Pedin, Medin, Japon. Krev'de Kaan var, Madness var, Şükrü var. Sup'ta hepsi zaten arkada, çok yakın arkadaşım. Naru, Zeitnot, ee, Tolerant, Storm, Fabulous. Yani hepsi yakın arkadaşımız. Başka kim vardı saymadığım? beş galiba, aynen. E bizim takımda da şey var, bizim çocuklar falan gittik. Ee, sabah altıda kahvaltı açılıyor, tamam mı? Biz de e, gece üç falan şeyde oturuyoruz. E, lobide oturuyoruz. Yani bizimkiler yatacak. Benim de karnım aç, tamam mı? Dedim ki bizim Berkay'la Şükrü'ye. Dedim bekleyin dedim. beşte dedim şey açılıyormuş. Bekle şu salağı iki döveyim. <coughs> beşte dedim büfe açılıyor ama halbuki sabah altı altı buçuk civarı açılıyor büfe. Bizimkileri kandırdım. Ya bunlar yok işte olmaz biz yatacağız bilmem ne falan. Yalvarıyorum Berkay'la Şükrü'ye. Oğlum ne olur bekleyin, ne olur işte bir yemek yiyelim. Ölüyorum açlıktan falan. Bunlar hadi tamam dedi, bekleyelim. Saat oldu şey. Ee, beş oldu ama kahvaltının ben altı buçukta olduğunu biliyorum. Her neyse babacık.
Her neyse. Koyayım. Ay şeyi failledim. Saat oldu beş buçuk. Hadi dedi, hani dedi Uğur açılıyordu beş buçukta. Ben dedim beyler dedim e, altı buçukta açılıyormuş. Bunlar ya yok beklemeyiz bilmem ne falan fişman. Öleceğim bu arada galiba. Yok ölmedim. Aa, bunları yine bir şekilde ikna ettiğimi zannediyorum. Neyse aradan böyle biraz bir e, zaman geçti. Aradan böyle birazcık zaman geçti. Şükrü dedi ki ben dedi bir su alacağım. Böyle lobide oturuyoruz, ilerisi su şeyi. Şunun sesini kısayım kendime e, duyamıyorum. Şükrü dedi ben su almaya gideceğim. Tamam dedim. Sonra bir baktım Berkay da dedi ben bir su alacağım. Ulan dedim hayırdır. Ulan bunlar su almaya gidiyor koyayım. Su alırmış gibi yaptılar, asansöre binip odaya çıkıyorlar. Ben bunların arkasından koşuyorum. O zamanlar Volibear tişörtü vermişler bana bir tane. Ee, herkese Volibear tişörtü vermiş ama tişörtler o kadar büyük ki kimseye olmuyor. Ben topladım bütün Volibear tişörtlerini. Üstümde Volibear tişörtü, altımda otelin beyaz terlikleri. Yani Rusya'dayız, görseniz şey delisi, e, Sefaköy delisi tam. Ulan bunlar kahkaha hava, kahkaha atarak gidiyorlar. Bunların arkasından Volibear tişörtüyle koşuyorum. Sabah olmuş beş buçuk. Berkay, Şükrü gitmeyin falan diye bunların arkasından koşuyorum. Bunlar güle güle bir koyayım arkadan. Ben de bunlara bir sinir oldum. Berkay'a küstüm. Dedim bir daha ama tryhard küstüm. Dedim bir daha dedim benimle konuşmayın. Benim dedim duygularımla oynadınız, bari durmayacağım deseydiniz falan. Sonra altı buçuk oldu, indiler. Çok güzel böyle bir yemeğimizi yedik orada. Temizinden. Leziz yemekleri yedik orada. Bu da böyle bir anımızdı. Oo yalnız Kha'Zix gelirse sıkıntıya yatacağız. Sonra o yemekten sonra o yemeği yedik chat. Uyuduk kalktık. Bir de öğle yemeği yedik koyayım. O gün bir sıçtım efendime söyleyeyim. Ama nasıl biliyor musun? Tuvalete bir girdim, Cüneyt de aynı odada kalıyoruz biz de. O zamanlar Cüneyt de vardı Aurora'da yedek. Bir sıçtım babacım. Yani hayatın en iyi sıçma top üç hangisi dese derim ki Rusya, o kahvaltı üstüne öğle yemeği. Böyle bir sıçma modeli yok. Nasıl? Cayır cayır. Lezita el mama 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 sita. Bu da böyle bir anımızdı e, güzel insanlar. Aa sonra bir de Rusya'da da taharet musluğu yok, anladın mı? Alışmışız. Alışmışız şeye, taharet musluğuna, ulan arkadan su gelmiyor. Adamlar peçeteyle siliyor şunu. Taharet musluğu yok. Ben de internetten baktım. Dedim e, ev, ev yapımı taharet musluğu. Şişeyi aldım. Böyle pet şişeyi.
Ee, şuraya böyle kapak taktığımı düşün. Nerede bunun kapağı? Ha. Böyle suyu koyuyorsun. Şuradan şöyle bir delik açıyorsun. Arkaya koyuyorsun. Tam sıçacağın zaman böyle arkadan basıyorsun. Aynısını ben de yapmıştım İspanya'da. Kate öyle yani. Taharet musluğu olmadan yani. Çok zor babacık. Ananı öldün mü? Yok tamam. Oğlum az kalsın ölüyorduk ha. Taharet musluğu lan Türkiye'ye dönünce dedim ki vay dedim ben dedim. Türkiye gibi ülkeye kurban olayım. Taharet musluğu olmaması nedir ya? Dedim bu nasıl bir şey ya? Taharet musluğu. Taharet musluğu olmaması nedir ya Katican? Böyle bir şey var mı ya? Her yerde öyle. Ya Avrupa'nın galiba birçok yerinde mi öyle Kati? Sen şimdi Avrupa görmüş adamsın. Biz bilmeyiz öyle. Benim gitip gördüğüm yerler çok az. Sen daha iyi bilirsin. Aynen öyle. Aynen çok kötü. Club anısını anlatmayayım ya. Bir de Striptease Club'a gitmiştik. <coughs> Orayı anlatmayayım şimdi. Orada işinde bulunduğumuz arkadaşlar belki e, anlatmaması, anlatmamı istemez. Onların izni olmadan anlatmak istemiyorum.
An enemy has been slain.
Oğlum o W'yu nasıl yedim ya? Şaka mısın amına koyayım? O W'yu nasıl yedim da ben? Aa. Peki buna bir dive koyduk mu?
Pebble may sink a warship.
Tamam, bunu görmediniz beyler. Vazgeçtim, dive'layacaktım da. <laughs> Vazgeçtim, vazgeçtim. Ra beyler! Vazgeçtim, vazgeçtim. <coughs> Dangalak ne yapacağım burada, ben sana bir yüzü koyacağım şimdi. <laughs> Dur uygularım darman. Ananın. Evet öldük. Ya ananın avradının. Asım iki bin iki yüz kişiyle bize hoş yapmış. Asım'dan gelen kardeşlerim hoş geldiniz. O zaman bugünün sözü Kel Olgu abime ve Asım kardeşimden gelen ve Asım kardeşime armağan olsun. Gece olup gözlerine yenik düştüğümde uykusuzluğa seni gökyüzünden alıp düşlerime emanet ediyorum Kelvu abi. Gözlerimden uzaksın belki ama daima yüreğimdesin, unutma şekli. Devam. Duygularım. Benim şimdi şu adamı şurada bir tur şuna Q atmaya gelecek bu ya.
Güzel, çok güzel kestim adamı ha. Harbiden güzel kestim. Duygularım darma duman. Kha'Zix hayatını babacık ya. <laughs> Kha'Zix gelse de şunların ikisini bir üst üste koyup kessem ya.
This is the land of magic, and that is worth dying for.
E hadi. Hadi bak şeyin yanında duruyorum. Q'm resetlenmedi ya.
They'll know me as the last to lay down.
Q'm resetlenmedi, ananı avradını ya. Daha Ornn'u tek kesemiyoruz. İkisini nasıl keselim ha?
Thousand.
<coughs> Şöyle bir mide falan bir bakalım. Aha. Ananı avradını ne yapayım ki? Adam beni tek yakaladı mı gebereceksin yani. İyi var, onu öldürdü. Kuleyi alabilir miyim? İyi, güzel güzel, tamam. Sonu öldüremeseydik sıkıntıya yatardık. <laughs> Şuraya T P atayım da şu Drake'i secure'leyelim ya. Şurada ben bir ilk bir stackleri alayım. Fight yapmanın bir mantığı yok şu an. Ay güzel oynadım valla. Bunları bunları. O da öldü. Onu da stunladım. Ay. Harbiden smurfing dedikleri bu olsa gerek. Duygularım. Smurfing dedikleri bu olsa gerek Johnny. <laughs> Hop F F geldi. Hay top tak. Hay top.